Tabii ki Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Devlet Konservatuarı Türk Müziği Bölümünde öğretim üyesiyim. Doçent olarak görev yapıyorum. Doçent doktor olarak görev yapıyorum. Aslen neyzenim. Ee, alanımla ilgili bir bildiri hazırladım. Ee, müsaadenizle onu sunmak istiyorum.
Tabii ki hocam.
on dakikam var yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Tamam. Ben sunuyu paylaştım ama size ulaştığımı bilmiyorum.
E, tamamdır hocam.
Evet, geldi galiba.
Evet.
Tamam. Çok uzatmadan hemen başlıyorum sunmaya.
Tamamdır.
Şimdi bizim e, malum neyzenlerin e, ekol olarak şu an için yaşayan en eski ekolü Niyazi Sayın. Niyazi Sayın e, ustamızın e, açıkçası bizim e, yolumuza çok önemli e, şeyler oluyor, e, katkıları oluyor. Bu, bu sebeple kendisini çok daha iyi anlamak adına e, analizlerimizi bu gibi insanların üzerinde yapmayı açıkçası çok önemli görüyoruz. Uşak makamı da bizim Türk müziğimizde karşılaştığımız e, sıkıntılı sesleri olan makamlar olarak da bilinen makamlardan bir tanesi. E, malum teori ile pratik arasında Türk müziğinde bazı problemlerle karşılaşıyoruz. Pratikte olup da teoride yazılamayan bazı durumlar söz konusu. Bu yirminci yüzyıl itibariyle yazılmış olan Türk müziği nazariyat sistemlerinde böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya kalıyoruz. Biz bu sıkıntıyı e, daha böyle e, elle tutulur şekilde nasıl aşabiliriz düşünerek e, bu gibi ekol kişilerin e, parmak izlerini tespit ederek bu parmak izleri noktasında biz bu perdeleri nasıl basabiliriz, biz bu makamları nasıl icra edebiliriz noktasında birkaç çalışma yapmaya başladık. Çalışmadan bir tanesi de Niyazi Sayın'ın Uşak makamındaki taksimleri ekseninde Segah perdesi ve Uşak makamının seyir anlayışına yönelik oluyor. Türk müziğinde önemli bir yere sahip olan makamlar ve seyir anlayışı bu müzik geleneğinin temel yapı taşını oluşturuyor. Uşak makamı Türk müziğinde sıklıkla kullanılan ve özgür karakteristik özellikleriyle dikkat çeken bir makam. Ayrıca Uşak makamında önemli bir rol oynayan segah perdesi, makamın seyir özelliklerinin anlaşılması için kritik de bir öneme sahip. Bu bağlamda Türk müziğinin ünlü neyzeni Niyazi Sayın'ın Uşak makamındaki taksimleri, bu makamın ve segah perdesinin kullanımı ve seyir anlayışı açısından önemli bir kaynak sunuyor. Bu çalışma Niyazi Sayın'ın Uşak makamındaki taksimlerinin analiz edilerek segah perdesi ve Uşak makamı seyir anlayışına ışık tutmaya amaçlamakta. Bu çalışma kapsamında Sayın'ın taksimlerinde segah perdesinin kullanımı, Uşak makamının seyir özellikleri ve taksimlerin yapısal özellikleri ele alınacaktır. Yöntem olarak Niyazi Sayın'ın Uşak makamındaki taksimlerinin analizi için sinyal işleme programlarından yararlanılacaktır. Her ne kadar sosyal bilimlerin konusu olsa da müzik aynı zamanda içerisinde fizik de barındıran bir e, bilim dalı olduğu için biz birazcık da multidisiplin fizikten faydalanacağız. Bu bağlamda e, Miraç Atıcı'nın e, Java olarak yeniden yazdığı diyelim biz, daha öncesinde yazılmıştı bu program. Makam Box adlı uygulama kullanılarak melogram ve histogram elde edilecektir. Melogram, melodinin e, seslerinin bir nevi trafiğini çıkartır. Histogramda o e, ezgilerde kullanılan seslerin, perdelerin frekanslarını elde etmemize yardımcı olur. Bu yöntem segah perdesi ve uşak makamının seyir karakterini grafiksel olarak göstermeyi sağlayacak. Sinyal işleme programlarının kullanılmasının faydaları arasında ses kayıtlarının otomatik analizi ve taksimlerin temel özelliklerinin daha hızlı ve doğru bir şekilde belirlenmesi yer almaktadır. Bu sayede melogram ve histogramlar makamların ve seyir anlayışının incelenmesi için önemli bir katkı sunuyor. Bu teknik detayları hızlıca geçiyorum. Ee, yöntem olarak şöyle diyebilirim. Değerlendirmeler uygulamanın işleyiş tarzından dolayı karar perdesine göre koma cinsinden mesafeler temel alınarak yapılmıştır. Birazdan grafik olarak da göstereceğim zaten size. Elde edilen koma bilgileri Excel programında tabloya dönüştürülerek, düzenlenerek icra sırasındaki koma kullanım farklılıklarını sayısal olarak görmeye çalıştık. Şimdi e, malum Niyazi Hoca şu an artık e, hem yaşından ötürü hem konumundan ötürü e, enstrüman e, özellikle olarak çalmadığı için eski kayıtlarına ulaşmamız gerekiyor. Bu noktada evrenimizi Niyazi Sayın'ın e, aslında Uşak makamında gerçekleştirdiği bütün taksimler olarak tanımlayabiliriz ama bu evrende özellikle Segah perdesi ve Uşak makamı seyir anlayışı üzerine odaklanıldığı için özellikle olarak Uşak makamındaki taksimlerine ulaşmaya çalıştık ve hocanın üç tane e, YouTube'da da ulaşabileceğimiz, herkesin de elinde olan Uşak makamında taksimi bulunmakta ve bu taksimler üzerinden analiz etmeye çalıştık. Uşak makamının e, oturumu şöyle genel olarak baktım. Aramızda müzisyenler var. Bir tanesi de benim öğrencim olmak üzere. E, Uşak makamının karar sesi dügah la perdesine göre diğer e, perdelerin birbirlerine olan holder koması cinsinden uzaklıkları şablonda gösterildiği gibidir. La segah arası sekiz koma, la e, özür dilerim, la segah arası evet sekiz koma, e, işte e, la do arası çizgi tam olarak görünmemiş gözüküyor ama la do arası on üç koma, la re arası yirmi iki koma gibi Bu Makam Box programı da bu şekilde bir analiz çıkartmamıza bize yardımcı olacak. Şimdi ilk taksimi ele aldığımızda, şekil görülemiyorsa eğer biraz daha büyütebilirim ama görünüyorsa bunun üzerinden anlatmaya çalışacağım. Uşşak makamında temel olarak sekiz sesimizden referans noktaları e, nokta şeklinde şuralarda gözükmektedir. Dügah, segah, çargah yani la, si, do, re, mi, fa, sol, la sesleri ve e, ustamızın icra ettiğine baktığımız kadarıyla dügah perdesinden sonra segah perdesine baktığımızda bize referans noktası olarak yirminci yüzyıl eğitim sisteminde kullanılan Arel'in vermiş olduğu sekiz koma aralığından daha pest bir aralıkta segah perdesini kullandığını görüyoruz. İkinci taksimimize baktığımız zaman burada genel olarak hem bir segah perdesinin olduğu histogramda hem de do çargah perdesinin olduğu histogramda genel bir pesleşme durumu söz konusu. Biz buradaki yorumlamayı şu şekilde yapıyoruz neyzenler olarak. E, ney e, birazcık da e, perdesiz bir enstrüman olması ve nefesin kuvvetli ve zayıf üflenmesi sebebiyle entonasyonu çok rahatlıkla bozulabilen bir enstrüman olduğundan kaynaklı temel seslerdeki bozuklukları çargah gibi, yani şu üçüncü sesteki do sesi gibi buradaki ortalama bir ila bir buçuk komalık e, bozukluğu buna e, oturtabiliyoruz ama segah perdesindeki şu e, farkı kesinlikle bilinçli olarak yapıldığını düşünüyoruz. Üçüncü taksime baktığımız zaman burada apayrı bir durum söz konusu. Burada bütün perdeler yerli yerindeyken segah perdesini çok fazla daha dügah yani la perdesine yakın bir şekilde kullandığını görüyoruz. Bir matematiksel olarak baktığımızda yukarıdaki rakamlar bize la dügah perdesine olan uzaklıklarını göstermekte. Aşağıda da Niyazi Hoca'nın bu uzaklıklara göre ne oranda pest veya ne oranda tiz bastığını göstermektedir. Ee, bizim çalışmamızda segah perdesini baz aldığımız için baktığımızda normalde bir koma pest olarak gösterilen, teoride pest olarak gösterilen segah perdesini Niyazi Hoca ortalama üç ila beş koma arasında pestlikte bastığı görülmektedir. Yani teoriyle uygulamanın örtüşmediğini ustamız bize kendi icrasıyla da bunu ispat etmektedir ki matematiksel olarak verisi de ortadadır. Yorumlamaya çalışalım. Uşşak makamının çıkıcı bir seyir karakteri olması sebebiyle pesten tize doğru sıralama yaparak e, icrayı değerlendirdiğimizde baktığımızda bir komalık si bemol ilk taksimde üç komalık bemolmüş gibi icra edilmiş. İkinci taksimde yine üç komalık bemolmüş gibi icra edilmiş. Üçüncü taksimde ise neredeyse tam bir e, Kürdi perdesi, yani tam bir si bemol müşçesine bir bol glisen dolu şekilde dügaha, yani la perdesine e, iniş şeklinde icra ettiğini görüyoruz. E, Makambox yazılımı melogram adlı bir özellikle de zaman düzleminde ardışık olarak icranın gerçekleştirildiği seyir melodisini gösteren bir grafik de sunuyor. Arel'e göre makam çıkıcıdır. Dizisi bir uşak dörtlüsünün tiz tarafına bir buselik beşlisi eklenmesi suretiyle yapılmıştır. Makambox yazılımında icracının ses kaydı açıldıktan sonra icralarının isim sırasına göre aşağıdaki gibi bir tabloyla karşılaşıyoruz. Bu tabloyu size ufaktan yorumlamaya başlayayım. Uşak, perde, uşak makamı e, teoride şu şekilde ifade edilir. Çıkıcı bir karaktere sahiptir. Yani pes taraftan başlar, tiz tarafa doğru devam eder, sonra tekrar gelir pes tarafta karar kılar şeklinde. Niyazi Hoca nasıl uygulamış bunu irdelemek gerekirse bir noktadan başlamış, ufak yukarıya çıkmış, tekrar aşağıya inmiş, yukarılara çıkmış, tekrar aşağıya inmiş, daha pes bölgeye de inmiş ve başladığı yerde bitirmiş. Yani buradan çıkıcı bir karakterde olduğunu görebiliyoruz birinci taksimin. İkinci taksimde de aynı şekilde çıkıcı olarak başlıyor, yukarıya çıkıyor, devam ediyor. Tekrar orta bölgelerden daha tiz, daha tiz, tekrar orta bölgelere inerek başladığı çizgide neredeyse bitiriyor. Bu da yine geleneksel olarak Uşak makamının e, çıkıcı seyir karakterine çok uygun bir e, taksim örneği olmuş oluyor.
Hocam yavaştan toparlayabilir miyiz? Süremizi?
Hemen zaten bitirdim.
Tamam.
Ee, yine aynı şekilde üçüncü taksimde de başlıyor. Tiz taraflarda dolaşıyor. Tekrar pes tarafta da inerek bitiriyor. Buradan da aslında anlatılan teoriyle uygulanan uygulamanın da birbiriyle örtüştüğünü görüyoruz. Ee, Niyazi Sayın'ın icralarına baktığımızda e, sistemin öngördüğü seyir anlayışıyla örtüştüğünü görüyoruz seyir karakterinin. E, Ancak ses sistemine göre farklı bir perde pratiğini e, sergilediğini görüyoruz. Bunun da temel farklılığının da usta çırak ilişkisi, kişisel beceri ve kişisel makam algısı olduğu düşünülmekte. Niyazi Sayın'ın icralarının analizinde Türk müziğindeki makamların ve seyir anlayışının öğretimi ve uygulamasında usta çırak ilişkisinin önemli bir rol oynadığını göstermektedir. Matematiksel olarak eğitim verdiğimiz sürece aslında geleneksel olarak makamları çok da öğretemediğimizi görmekteyiz. Onun için bu tarz e, uygulamalarla e, bu sonuç ve öneriler kısmını çok uzatmayacağım. Zaten zamanı da bolca kullandım. E, bu tarz ekollerin daha da analiz edilerek makamsal perdelerin icrası noktasında e, belli başlı çalışmalar yapılması gerekiyor. E, Neşet Ertaş bunlara birer örnek olabilir. Kırşehir örneği olarak Celal Güzelses bunlara bir örnek olabilir. Diyarbakır yöresi örneği olarak bu kişilerin yörenin perdelerini ne şekilde kullandığını gösterebileceğinin kanıtıyla o yörenin müziklerinin çok daha makamsal olarak sağlıklı e, icra edilebileceğini düşünüyoruz ve bu tarz çalışmaların yapılmasını da açıkçası bizler öneriyoruz. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Genel olarak problemimizin ve e, araştırmamızın e, özeti bu şekilde.
Katkılarınızdan dolayı teşekkür ederiz hocam. Ee, hocamıza soru sormak ya da eklemek isteyen var mı? Ee, ben şeyden bahsetmek istiyorum hocam. Bu bahsettiğiniz e, icracılarda e, kullanılan perdeleri daha iyi aktarabilmek için e, farklı çalışmalar öneriler bölümünde e, bahsettiniz ya. Bununla alakalı bizim okulumuzda e, değiştirici işaretler aslında ok işaretiyle gösteriyor ve e, icracıyı çok fazla kısıtlayan bir durum olmuyor. İşte bir koma pes ya da beş koma e, pes basacaksın gibi bir e, durumu aslında engellemiş oluyor. Ee, ama burada dediğiniz gibi o yöreyi de tespit edip yörede genel bir şey varsa e, herkes aynı perdeye aynı e, tizlikte ya da peslikte basıyorsa e, onu da yukarıda belirt, belirtmekte fayda var diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu ok işaretleri bir noktada bahsettiğiniz şeyi e, biraz şey önlüyor gibi e, görüyorum.
Şimdi Tolga Hocam, e, o konuda e, şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben e, malum akademinin içerisinde olduğumuz için e, gerek Hacı Bayram Veli Üniversitesi, gerek Müzik e, ve Güzel Sanatlar Üniversitesi, gerekse İstanbul Teknik Üniversitesi buradaki uygulamaları çok da yakından takip ediyoruz. E, konuyla ilgili bilgimiz var. İşte e, Anadolu Edvar geleneği veyahut Arel geleneği gibi e, durumlar da söz konusu. Ancak şöyle bir şey. Hani Amerika'yı yeniden keşfetmenin de çok da doğru olduğunu düşünmüyorum. Zaten bu ok yöntemi Rauf Yekta'nın yönteminin içerisinde var. Rauf Yekta'nın matematiksel olarak bunları zaten ufaktan gösterdiğini biliyoruz. Ama ve lakin şöyle de bir çıkmaza giriyoruz.
Ke- Keşfetmekten bahsetmedim hocam ben.
Şöyle de bir çıkmaza giriyoruz. Oklarla gösterme de nereye kadar?
E, benim bahsetmek istediğim yani oklarla gösterip eğer bir yörede tabii.
Hani daha dik, daha pest onu anladım. Zaten evrensel olarak zaten yeni nota yazım uygulamaları da makamsal müziği o şekilde gösteriyor.
Aha, tabii tabii. Orta Doğu'da da bu şekilde kullanılıyor zaten onu da biliyorum.
Ee, Tabii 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 ama işte bunun da bir sonuç itibariyle bir referansı var. Bunu ortaya çıkartıp işte Kırşehir yöresinde e, ağırlıklı olarak zaten işte mesela Hicaz makamı ağırlıklı olarak kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kırşehir yöresinde Hicaz makamını acaba Neşet Ertaş e, bemol ve diyezleri ne kadar dik pest kullandı?
Hı hı.
Bunu matematiksel olarak eğer bir orta nokta çıkartılabilirse bir Kırşehir yöresi algısı çıkartılabilir.
Bunu tespit edip yukarısında. Hı hı. Tabii. Kesinlikle hocam. Ee, tekrardan teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Dolayı. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.